Şu anda cezaevlerinde sorunlar herhalde on iki Eylül dönemini aratmayacak kadar vahim boyutlarda. Özellikle son günlerde işkence şikayetleri daha da arttı. İşkence iddiaları çok arttı. Biz bunların hani iddia olarak da görmüyoruz. Aslında pek çok kanıt da var. İnsanlar cezaevinde yaşamını yitiriyor. Gencecik insanlar yaşamını yitiriyor. Hasta mahpuslar, tutsaklar cezaevinde adeta ölüme mahkum ediliyorlar. Kamuoyunun aslında bu e, politikaları, cezaevindeki bu e, kıyım politikalarını kendine yönelik olduğunu görmesi gerekiyor. Yani toplumdaki baskıyı artırmak için cezaevlerinde de e, baskıyı çok artırıyorlar. Toplumu sindirmek için cezaevlerini, e, oradaki e, tutsakları sindirmeye çalışıyorlar. E, korku yaratmaya çalışıyorlar. E, o yüzden bütün demokratik kamuoyunun annelerin e, sesine kulak vermesini istiyoruz. Hasta tutsaklara yönelik hükümetin izlediği politikaların aslında bir çeşit fiili idam cezası olduğunun da hepimiz farkındayız. Artık e, Tutsaklar toplu halde intihar edecek noktaya sürükleniyor. Ee, orada psikolojik şiddetin, baskının da çok arttığını biz gözlemliyoruz. Politik tutsaklar yanında adli tutsaklara da, adli tutuklulara yönelik de e, benzer e, tutumlar sergileniyor. Ve açık bir şekilde içeride işkence yapıldığını biliyoruz. Yani Garibe Gezer'den zaten bunu biliyoruz. Garibe Gezer'e tecavüz edildiğini, işkence edildiğini ve e, intihara sürüklendiğini biliyoruz. Dolayısıyla hani bu, bütün bu e, cezaevlerindeki bu tablo çok ağır. E, infazlar yakılıyor. Hasta tutsakların aslında serbest bırakılmaları, tedavi olma şanslarının e, yakalanması için e, buna uygun e, adli tıp raporlarına göre tutum alınması gerekiyor. Ama Aysel Tuğluk'tan da biliyoruz ki işte yerel e, adli tıbbın verdiği rapor e, gözetilmedi ve e, hükümetin adeta jandarmanın kolluğun bir e, raporlarına tekrarlayan raporlarıyla Adli Tıp Kurumu Aysel Tuğluk'un serbest bırakılmasının önüne geçti. Şu anda Aysel Tuğluk demans hastası olarak tedavisi yapılamadığı için daha da ağırlaşıyor hastalığı ve bu aslında gerçekten bir düşman hukuku, intikamcı bir anlayış ve kendisi gibi düşünmeyenleri, siyasi düşüncelerini terk etmeyenlere yönelik bir öldürme, etkisiz hale getirme politikası. Demokratik kamuoyunun bu noktaya mutlaka e, dikkatinin çekilmesi gerekiyor ve annelerimizin burada adalet nöbetiyle yaptığı şey de bu. Oldukça zorlandığınızı da biliyoruz. Yani adalet nöbetini e, büyük bir cesaretle faşizm koşullarında sizler tutarken e, aslında sendikaların, sivil toplum örgütlerinin, kadın örgütlerinin e, sizlerin yanında olması gerekiyor. Siyasi partilerin sizleri ziyaret etmesi gerekiyor. Ee, inanıyorum ki e, eğer biz bunu başarırsak Türkiye'de de barışın, demokrasinin, adaletin sağlanmasını da başaracağız. Gözlerini e, annelerin adalet nöbetine kapatan bir demokratik kamuoyu olamaz zaten. Böyle bir demokrasi mücadelesi de olamaz. Bugün bakıyoruz, demokrasi adına konuşanlar zindanları görmüyor. Hapishanelerdeki bu ağır koşulları görmeden, buraya dair bir çift söz kurmadan e, demokrat olunamaz. Yani demokrasiyi savunuyoruz kimse diyemez diye düşünüyorum. Bu konuda E, tutsak ailelerinin, barış annelerinin e, bir öncülük yaptığını, e, kamuoyunun e, dikkatini çekmek için ve bu konuda adım atılmasını sağlamak için çaba harcadığını görüyoruz. E, bizler de e, cezaevlerindeki bu ağır koşulların e, ortadan kaldırılması, adaletin sağlanması, e, hukukun e, takip edilmesi için daha çok mücadele etmemiz gerekiyor, daha çok çaba harcamamız gerekiyor.